Merhaba sevgili arkadaşlarım, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün soğuk bir kış günü, dışarıda sulu kar yağıyor ve biz bir kış yemeği yapacağız beraberce. Hadi kapuska yapalım. Şöyle bir tosuncan. <laughs> Ben bununla yapacağım. Daha büyük olup yarım olanlar da var. Ben kesinlikle şu kalın yerlerini kullanmıyorum. Siz de öyle yapın. Daha lezzetli oluyor. Hadi keselim. Lahanamızı dış yapraklarını ayırmıştım. Onları da bir güzel yıkadım. Onları da üzerine ekleyeceğim. Soğanınız büyükse tek soğan. Benim gibi küçükse iki soğanla. Şimdi yemeğimizin oluşumuna başlayalım. Bir taraftan da ocağımızı açalım. 2 yemek kaşığı sıvı yağ göz kararı 2 yemek kaşığı sıvı yağ ısınmaya bırakalım. Sıvı yağımız kızarınca soğanları üzerine atıyorum ve biraz altını kısacağım. Terleme usulü bir güzel kızarmalarını sağlayacağım. Soğanlarımız şöyle birazcık pembeleşmeye başlayınca da hafifçe üzerine, bizimkiler çok kıymalı seviyor. 200-250 gram yeter aslında. Ben 400 gram koyuyorum çünkü bizimkiler çok kıymalı seviyorlar bu yemeği. Acı biber salçasından 1 şeker kaşığı. Kendi yaptığım domates soslarından 3 yemek kaşığı diyebiliriz. Yine 1 şeker kaşığı da domates salçası ekliyorum. 1 şeker kaşığı tuzunu da ekledim. Kapuskaların ana malzemesi olan lahanalarımı içine boca edebilirim. Şimdi su koyma zamanı. Ölçü vermem gerekirse de 2 kupa kadar, 2 büyük bardak diyebiliriz. Su ekliyoruz üzerine. Ben kaynak su ekliyorum, daha hızlı ve kolay oluyor. İşte su oranı da bu şekilde. 1 çay kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı toz tatlı kırmızı biber. Pul biber.
Artık son kez karıştırıyorum ve yarım saat kısık ateşte gördüğünüz gibi pişmeye bırakıyorum. Şimdi yemeğimiz pişti. Bakın, bir tabağa alıp size gerçekten göstereyim son halini. Tuz oranını kendinize göre değiştirebilirsiniz. Ben birazcık daha ekledim. Harika bir yemek oldu. Bol pul biber dökeceksin üstüne. Şunu altlık olarak alayım. Sonra sevenlere, yiyenlere afiyet olsun. Kanalımı takip etmeyi, beni izlemeyi, yemeklerimi yapmayı ve farklı gördüğünüz yerleri yorumlara yazmayı unutmayın, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.